Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin 2024-2025 eğitim yılı ücretleri belli oldu arkadaşlar. 2024-2025 eğitim yılında, yani önümüzdeki eğitim yılında ne kadar ücret ödeyeceksiniz? Bunlar belli oldu. Az sonra bakacağız, detaylı inceleyeceğiz. Ücretlerde maalesef yine artış var. Bu sene belki artış olmaz diye düşünüyorduk veya az artış olur diye düşünüyorduk ama maalesef yine bayağı bir artış var. Az sonra bölüm bölüm bakacağız. Hangi bölümün ücreti ne kadar oldu detaylı inceleyeceğiz. Kanalımıza lütfen abone olun arkadaşlar. Abone değilseniz abone olun. Videolarımıza da beğeni yaparsanız daha çok kişiye ulaşmasına vesile olursunuz. Teşekkür ederiz. Anadolu Üniversitesi'nin önümüzdeki eğitim yılından itibaren geçerli olacak ücretler belli oldu dedik. Hemen şöyle kılavuzlara gelelim. Şuradan kılavuzlara tıklayalım. Hemen şurada sağ tarafta 2024-2025 eğitim yılı ilk kez kayıt yaptıracakların ödeyecekleri tutarları görüyorsunuz. Üzerine tıklayalım. İlk kez kayıt yapanlarla mevcut öğrencilerin ücretleri aynı olacak. Herhangi bir farklılık olmayacak. O yüzden Anadolu Üniversitesi'nde öğrenciyseniz de ilk kayıt olanlarla aynı ücreti ödeyeceksiniz. Ücretlerde bayağı bir artış olmuş. Bu kadar artış olacağını açıkçası biz düşünmüyorduk. Geçtiğimiz yıllarda çok oldu diye bu sene bu kadar artış olmaz diye düşünüyorduk ama bayağı bir artış yine olmuş. Neredeyse %100'e yakın artışlar olmuş. Geçtiğimiz sene ücretleriniz 1200 ile 1400 arasıydı, o civarlardaydı. Bu sene 2000'lerin üzerine çıkmış. Acil Durum ve Afet Yönetimi 2430 TL olmuş. Aşçılık 2315 TL olmuş. Bankacılık ve sigortacılık 2065 TL. Bilgisayar programcılığı 2315 TL. Büro yönetimi ve yönetici asistanlığı 1995 TL. Bunu neden 2000 yapmamışlar? Sanki mağaza vitrinlerindeki fiyat etiketleri gibi 995 TL yapmışlar. Bu da 995 TL, 1995 tabii ki. 2315 TL, coğrafi bilgi sistemleri 2065 TL, 2315 TL var çocuk gelişimi. Ücretler arkadaşlar 2000 ile 2400'ler civarında, bölüme göre değişiyor. Hangi bölüme kayıt yapacaksanız ücretler farklı farklı. Ön lisans bölümleri bunlar arkadaşlar. Lisans bölümlerine bakalım. Lisans bölümlerinin ücretleri de aşağı yukarı aynı. Çok bir farklılık yok. Sosyal hizmet bölümü biraz farklı. 3400 TL olan İktisat İngilizceymiş bu. Ücretlerde bayağı bir artış olmuş. Geçen sene bayağı bir artış olmuştu. Bu sene daha az artış olur diye düşünüyorduk ama maalesef 1200-1400 arası olan ücretler 2000 ile 2400 arasına yükselmiş. Neredeyse yine %100'e yakın artış var. Bunu yılda iki defa ödüyorsunuz. Sadece bir defa da değil. Birisini güz döneminde, birisini de bahar döneminin başında ödüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, önümüzdeki yıldan itibaren geçerli olacak olan ücretler belli oldu. 2024-2025 eğitim yılı ücretleri açıklanmış oldu. Buradan sizler de detaylı inceleyebilirsiniz. Alt tarafta ne var? Dikey geçiş ve dikey geçiş ek yerleştirme ilk kez kayıt yaptıracak adayların ödeyeceği tutarlar var. İlk kez kayıt yaptıracak olanlarla mevcut öğrencilerin ücretleri farklı olmaz. Çünkü aynı bölüme kayıt yapılıyor. Aynı bölümde okuyacaklar. Ücretler farklı olmayacaktır. Geçtiğimiz yıllarda da farklı değildi. Mevcut öğrencilerin ücretleri de bunlar olacak arkadaşlar. Burada ilk kez kayıt yaptıracakların ödeyeceği tutarlar diyor ama Anadolu Üniversitesi'nde kayıtlı olan öğrencilerin de diyelim birinci sınıfı okudunuz, ikinci sınıfı okuyacaksınız. Ücretleriniz bu şekilde olacak arkadaşlar.